Dostlar selamlar, ne haber, nasılsınız? Şimdi burada Mastercard diye bir tane bir priest var. Ekran bug'ı sanırım, ben tam anlayamadım. Dakikada kaç tane ekran bug'ı, evet. Normal bunları, yani bu hareketler normal dostlar. Siz oyun oynamayı bilmiyorsunuz. Şimdi dakikada kaç tane mob kestiğine bir bakalım, tamam mı, sizlerle beraber. Leveline bakalım. 60 level. Tam dönülecek levelde dönüyor. Yani tarih saatimizi belirtelim sağ alt köşeyi. Adam benden hızlı koşuyor lan. Yani ortalama dakikada 12 tane 13 tane falan mob kesiyor. Bu slot bildiğiniz gibi çok, yani böyle buz konusunda falan abartmayacağım. Yani şansınız iyi ise bu slottan buz alabiliyorsunuz. Onun haricinde coins'i güzel. Monster Stone atıyor. Çevre çöpü yani pek şey değil. Bir de bu talya yapımında kullanılan o şeylerden atıyor. Kağıtlardan atıyor. Şimdi bu adam, ben daha önce de görmüştüm bunu. 3 gün desen, yani 3 gün önce falan gördüm. Şu an muhtemelen 4. gününde bu karakter. 4 günden beri burada farmlıyor. Yani bu adam ne kadar getiri elde etmiştir acaba? CZ'de full pus, full premium eliyle farm atan insandan daha fazla kazanmış mıdır? Merak konusu. Oradan olmaz kankam. Oradan vurulursan Cosper gibi oluyorsun ama. Yani ekran bug'ı muhtemelen bu. Ben bakayım. Evet evet, ekran bug'ı.
Yani ne kadar kazanmıştır? Bakalım. Yani sizlerin fikirlerini ve görüşlerini merak ediyorum. Şimdi yine aynı şekilde Lich slotunda bir kardeşimiz var. Muhtemelen ekran bug'ı. Touch me. Bu adamı hatırlıyorum. Adam şey yapmış muhtemelen. Bakayım. Yani banlanmadığı için herhalde nasılsa banlanmıyorum deyip bu slota da geçiş yapmış. Ama ekran bug'ı olabilir yani. Ben tam olarak bilmiyorum bazı şeyleri. Hafif elini tam kaldırmıyor gibi geliyor. Yani yarım elde hel atıyor. Bilmiyorum, bilgisayarı çok hızlı sanırım. Yani bazen bende de o. Bakın şimdi. Ok atmayacağım ama gördünüz mü? Elim yanmaya devam ediyor. Bakın. Ekran bug'ıdır muhtemelen o. Şu adam kaç günden beri burada? Bu da yine aynı şekilde 3 günden beri falan buralarda. Otomatik RPR'ye gidiyor kendisi. Bilmiyorum, eliyle de yapıyor olabilir. Birazcık uzaktan vuruyor ama olsun. Yani 73 levelde dönüyor. Buradaki 68 level. Bu daha yeni olmuş. Aa, aynı klandalarmış. Yeni fark ettim. Masrafını karşılayıp da mı buradaki karakteri getirdi acaba? O da bir merak konusu açıkçası benim için. Bu elemanı izlemek istiyorum ya. Bu geni altı bir şey kullanıyor olabilir. <laughs> Oğlum ciddi ciddi söylediklerimi şimdi şeye al diyorlar falan. Tek attı agam. Malis atarken duruyor. Normal bir şekilde farm atıyor. Hmm, anladım. Lich slotu da yine aynı şekilde. 83 level bir karaktere bile coins atıyor. 83 level karaktere. Yine aynı şekilde buz atıyor. Ama bu slotun asıl dönülmesi gereken level Shell ve Monster Stone alıncaya kadar dönülmesi gereken level. Ya o da kaçtı ya? 77 levele kadar mıydı? 73 levele kadar mıydı? Tam bilmiyorum. Kırdırmalık shell atıyor. Çöp atıyor. Çöp öyle böyle yani. Normal şartlarda geniye de dönmeye kalksanız geniye ve geni yani geniye hammer masrafınızı kendi elinizle karşılarsanız o zaman belki bir şeyler bırakabiliyor. Yine aynı şekilde tamamıyla şans slotu. Ortalamayı vurduğunda günlük belki 6 tane 7 tane falan buz atabilir. Ama şu an Genie Hammer falan hesapladığın zaman pek farmlanılacak bir slot değil. Gördüğünüz gibi zaten bunlar tamamıyla yani kutuyu falan otomatik eliyle topluyor kendileri. Loot almaya bile gerek duymuyorlar. Hadi tamam, full puslu falanlı filanlı char'ların illegal oluşlarını gördük, şahitlik olduk da bunlar küllün zarar. Yani bak otoloot bile almıyorlar. Senin oyununa zarar veriyorlar. Ya otoloot'u bile yok. Bakalım sıradaki durağımız neresi olacak? Evet. Dostlar, şimdi burada da böyle bir şeyle karşılaştım. 70 level. Cüneyt Arkın'ı çok izlemiş sanırım dostumuz, kardeşimiz. Bu yani şeyi bir önceki videomda da hatırlarsınız. Neredeydi? Death Wizard mıydı o slotun adı? Death mıydı? Her neyse pek önemli değil işte. Şeyde Esland'da bir tane slotta. Şimdi Hellhound slotuna gelirsek Hellhound slotu Allah bu satıyor mu onu tam bilmiyorum da. Monster Stone falan atıyor. Bus'la alakalı pek bilgim yok. Yine aynı şekilde bu slotta talisman yani Talya'nın yapımında kullanılan o materyalden atıyor. Bir saniye, bunu ben kesebilir miyim? Bir müsaade eder misin? Bir tane mob kesmek istiyorum. Ben bunu sana musallat etsem. He, zaten bu kendin yani musallat oluyormuş zaten ama belli bir yere kadar musallat oluyor. Yani bu adamın kullandığı kosp çok farklı bir kosp ya. Bana niye vuruyorsun oğlum? Beni bir bırak. Salla babacım beni. Yine sanırım bu Hellhound slotu da agresif değil galiba.
Agresifmiş. Evet, aydınlandık. Yani bence bu şeyin, slotun tamamıyla drop'unun kaldırılması lazım. Çünkü Ardream'de o şekilde bir çözüm yoluna gidilmişti. İllegallere müdahale konusunda. Bence bu onlardan daha sıkıntılı bir durumda şu anda. Bir de dostumuz bir şey söylemişti. O çarlar mana basmıyor falan demişti ama bu çar mana basıyor ya bildiğin. Yine aynı şekilde tarih ve saatimizi belirtelim. Sus HP. Bu dostumuzla konuşmak istiyorum. Sea, ne haber? Bak, belki bilgisayar başındadır şansımıza. Yani bir tık geç saat olduğu için tabii bu tarz insanların bilgisayar başında beklemesine gerek yok farm atarken. Çünkü bütün hepsi kendi kendine olabiliyor. Böyle bir özellikleri var bu karakterlerin, bu çarların. Bakalım bir sonraki durağımızda görüşürüz. Selamlar dostlar. Del Piero Hikmet. Burada bir tane böyle bir kardeşimiz var. Bir anda gözümdeki Juventus'ta oynayan Del Piero canlandı. Şimdi burada da mesela hala daha oyunda neden ve niçin olduğunu anlayamadığım bir slot. Grell slotu. Hadi önceden exp kasıyorlardı, bir şey oluyorlardı, bir şey yapıyorlardı, eyvallah. Ama şimdi sadece bu şekilde farmerların mekanı olmuş bir slot.
Her beşli slotta bakın öyle bir dizayn edilmiş ki her beşli slotta bir tane bir char mevcut. 1 DC Premium, 2 DC Premium, 3 DC Premium, 4, 5, 6 DC Premium. Bu Cosper mı acaba? Belki bu Del Piero isimli kardeşimizde de vardır. Bilmiyorum, ekran bug'ı gibi geliyor bana ama <clears throat> ben pek anlayamadım. Biraz daha detaylı bakmak istiyorum. Mesela yine aynı şekilde hocam bu grill slotlarının da dropları bence kapatılabilir. Yani boost drop'unu buradan kaldırırsan burada farm atmazlar. Burası da 73 levele kadar coin satıyor. 67 levele kadar falan da monster atıyordu sanırım. Yine aynı şekilde şansa bağlı olarak güzel bir boost getirisi oluyor bu slotun. Kardeşimiz şey alma gereğinde bulunmamış. Large Breaker alma gereğinde bulunmamış. Çünkü karakteri sağlam muhtemelen bunun. Çok seri skill atıyor gibi geliyor bana. SA dedim. Biraz sohbet muhabbet etmek istiyorum. Şu kardeşimizle özellikle sohbet muhabbet etmek istiyorum. Ha ben niye Kamp 2'ye geldim? Bir şey merak ediyorum çünkü. Kamp 2'de acaba Hellhound slotunda da yine aynı şekilde böyle uçarak kaçarak ok atan bir çar var mı? Ha, bu zaten. Size yemin edebilirim ki yani sizlerle beraber dolanıyorum. Böyle daha önce dolanıp da bunlara şey yapmıyorum yani videoyu çekmiyorum. Zaten beni bilen biliyor nasıl bir insan olduğumu. Yemin etmem falan gerek yok da. Şimdi Kamp 1'deydim. Kamp 2'ye geçtim. Sadece merak ettiğim için geldim buraya. Acaba Hellhound'da da farm atmaya başladılar mı? Evet. Robin Hood. Adamların elinde bow bile yok hocam. Bakar mısınız? Adamların elinde bow bile yok. Bunlar üzerine bu sınırsız oku nasıl alıyorlar acaba? Bu ok çok seri bitmez mi? Ya da RPR'yi otomatik mi yapıyor acaba?
Bana vurma lütfen. Yani şuralarda çekip bunları öldürebileceğim bir şey olsa. Ya kardeşim, geniye de farm atanları bir rahat bırak ya. Bunlar az önce Grel'deydi. Şimdi buraya geldiler. SA. Hmm. Bizim bahsetmek istediğimiz mevzu bu. Şimdi bu adam mesela uzun zamandan beri belki bu oyunu oynamıyor ve tekrardan bu oyunu oynamak için merak etti, heves etti. İşte iki tane çar aldı. Karakterlerini yavaş yavaş farmlayarak kasmaya çalışıyor. Bir tanesi Int Priest, bir tanesi STR Priest sanırım. Anladım. Ben kısa bir sohbet muhabbet edelim. Tamam kankam. En güzel kosplar sizin. En çok siz kazanıyorsunuz. Bu oyunu bir ticarethane olarak görüyorsunuz. Süpersiniz. Bir saniye. Yeni başladım. Peki neyden etkilenerek başlama gereğinde bulundun? Eline sağlık diyelim. Vatandaşlık görevini yapmış zaten. Vatandaşlık görevini yapmadığın zaman o karakterler bildiğiniz üzere banlanması biraz uzun sürebiliyor. O kadar fazla var ki yani hangi birinin chat reportuna bakacak da bana gelecek de yani ben diğer elemana PM atmıştım. PM'i nerede? Anladım. Keyifli oyunlar kardeşim. Bunları kapatayım. Ben onları aklımda tuttum zaten. Neyse, bir sonraki durağımızda görüşelim. Selamlar dostlar.
Raven Harpy slotuna geldim. 76 level bir karakter. Burada şey yapıyor. Raven Harpy dönüyor. Teşekkür ederim dedik arkadaşımıza. Şimdi bunu da niye yazdım dostlar? Normal şartlarda tabi bu tarz şey yapmıyorum. Moderatör müsün diye sordu bir dostumuz. O yüzden bunu yazdım. <clears throat> Yani bizim çartla curtla işimiz yok. Biz sadece Knight Online'ı severek oynamaya çalışan bir insanız. Bu kadar. Sağ ol. Sağ olasın. Teddy Bear. Neyse dostlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi ortalama bir saatte yaklaşık kaç tane Cosper'a denk geldik. Yani bir tane slotu alan mutlaka diğer slotu da alıyor. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. İnşallah kospsuz, illegalsiz, güzel bir şekilde oyunu yani oralara ilerlediğini görebiliriz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.